Zaten fotoğraf çektirmeyi çok seviyorum. Hep tarlada. 9 senedir açık alanda sebze üretimi yapıyorum. Bu işe hobi olarak başladım. Bir dönüm, iki dönüm, 60 dönüme kadar çıkardık. 60 dönümde şu anda üretim yapıyorum. Hem yazlık hem kışlık. Yazlık olarak domates, biber, patlıcan, salatalık, kabak ve karpuz. Kışlık olarak da bütün kışlık ürünleri ekiyorum. Karnabahardan tutun maydanoza kadar. Bütün kışlıkları ekiyorum. Ve bu tarlada köyde en az 20 aile işçi olarak çalışarak geçimini sağlıyor. 7 sene sonunda artan girdi maliyetlerinden dolayı bu işi bırakma aşamasına geldim. İmdadıma İl Tarım ve İlçe Tarım yetişti. Mahmut, biz senin gibi önder işçilere ihtiyacımız var. Bu ülkenin üretime ihtiyacı var. Bırakma bu işi, biz senin arkandayız. Fide desteği olarak ilk önce fide desteği olarak sana fide desteği vereceğiz. %75 fide desteği vereceğiz. İleride de inşallah bunun kapsamını genişleyecek damlama sistemi ve gübreyi de bu destekleme kapsamına katacağız. Şu anda 2 senedir İl Tarım ve İlçe Tarım'ın destekleriyle bu işi sürdürmekteyim.
Biz burada domates üretiyoruz, patlıcan, biber, salatalık, bir de kabak. Silopya gittiğimizde manavlarda sebzemizi görüyoruz, çok seviniyoruz. Bu iş yaptığımız için çok memnunuz.